Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar yine öğretmen atamalarından bahsedeceğiz. Ee, gün geçtikçe hala e, bir haber çıkmıyor ve biz öğretmenler olarak, atama bekleyen öğretmenler olarak da sabırsızlanıyoruz. Seneler geçiyor, aylar geçiyor, günler geçiyor ve hala bir hayır haber gelmiyor. Şimdi bu haberin gelmemesinin arkasındaki bazı sebeplere bakalım bugün. Çünkü e, işin içinde işte Bakan Mehmet Şimşek, Maliye, Milli Eğitim Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı falan bayağı bir karışık mevzular dönüyor işin arka perdesinde. Ondan dolayı da ben de bu konularla alakalı biraz yorum yapmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir bakanlık, Sağlık Bakanlığı'nı örnek alalım. Atama yapacağı zaman ihtiyaçlarını belirler mi? Belirler. Gider bana bu kadar personel lazım der mi? Gerekli mercilere der. Bu işlemi başlatacak olan kimdir? Sağlık Bakanlığı'dır. Başlattı mı? Başlattı. Eksik sayısını söyledi mi? Söyledi. Personel sayısını aldı mı? Aldı. Atama gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda da işlerin böyle tıkır tıkır işlemesi lazım. Lakin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sürekli hani pimpon oynarsınız ya, topu bir oraya atarsınız bir buraya atarsınız. O top iki kişi arasında sürekli git gel git gel yapar. Bizim öğretmen atamaları da tam olarak buna dönmüş durumda. Bizde ama sac ayağı gibi üç ayak var. Neden? Bir maliyeye gidiyor, bir Milli Eğitim Bakanlığı'na gidiyor, bir Cumhurbaşkanlığı'na gidiyor. Bir maliye, bir Milli Eğitim Bakanlığı, bir Cumhurbaşkanlığı, böyle karma karışık bir düzen olmuş durumda. Ondan dolayı yani öğretmen atamaları gerçekten çok e, yani eleştirmek için gerçekten söylüyorum. Eleştirmek için söylüyorum, artık bunun eleştirmek için söylemiyorum demeyeceğim. Gerçekten böyle Arap saçına dönmüş durumda. Ondan dolayı da bu öğretmen atamalarının artık bir tek düze halinde sistemli bir şekilde yapılması lazım. Zaman olarak da sistem olarak da her halükarda bunun düzenli bir sisteme oturtulması lazım. Başka türlü e, bu öğretmen atamaları geciktikçe gecikiyor. Ne sayı belli oluyor ya sene başında, hatta ilk birinci dönemin dönem ortasında daha normlar alınıyor. Sayılar belli. Şu an hangi okulda ne açık var hepsi çatır çatır belli değerli arkadaşlar. Yani açık sayısını belirtseler çoktan alındı açık sayıları. Daha Eylül Ekim'de alındı açık sayıları. Yani normlar belli. Hangi okulda ne kadar açık var bu belli. Zaten bu açıkları e, norm fazlalarını kapatmak için normları alıyorlar. Oradan da açık sayısı doğuyor. Şimdi tabii ki biz bunları genel kapsamda ulaşamıyoruz ama Milli Eğitim Bakanlığı hangi okulda hangi branşa ihtiyaç var gayet net bir şekilde biliyor. Tamam, gayet net bir şekilde açık sayısını siz biliyorsunuz ama bu kadar oradan oraya oradan oraya dönmesinin ne alemi var ben anlayamıyorum. Yani tabii ki maliye ile konuşulacak, tabii ki de Cumhurbaşkanlığı ile konuşulacak ama Milli Eğitim bunu bünyesinde Ya yetkili mercikler, benim bu kadara ihtiyaç, öğretmene ihtiyacım var. Eğer maliyeyi de bozmayacaksa benim bu kadar öğretmen ihtiyacım var deyip maliyenin de anında evet Sayın Bakanım, bizim maliye olarak size bu kadar bir ayırmışlığımız var. Uygun mu sizin için der ve ona göre ortak paydada buluşulur. Biz öğretmenler de baskı mercileri olarak sesimizi duyururuz. Ortak bir noktada birleşir ve atama gerçekleşir. Bu bir haftalık iş. O kadar. Başka bir şey yok. Ama beklettikçe bekletmenin, yani seçime, seçime eğitime alet etmenin hiçbir alemi yok. Yani normalde bu yıl seçim olmasa emin olun Ekim'de Kasım'da atama olmuştu. Sırf Mart ayında seçim var diye, Mart ayında seçim var diye süreç uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı. Ha, çok sayı mı verecekler? İnşallah çok fazla sayı verirler ama yine dediğim gibi kırk bin, kırk beş bin sayı değil. Neden sayı değil? Daha önceki sistemlerde zaten yirmi artı yirmi, yirmi artı yirmi sene içerisinde bir K P S S ile iki atama zaten oluyordu. Zaten kırk kırk beşler alınıyordu. Şu an kırk beş bin olunca o çok fazla öğretmen atandı gibi bir şey oluyor. Ama tek alım. İki alım değil, tek alım. Yani insanlara bunu anlatamıyoruz. Bunları e, öğretemiyoruz. Zoruma giden durumlar çok var. E, içimi dökebildiğim kadar saygılı ölçüde dökmeye çalışıyorum. Umarım bu öğretmen atamalarına bir düzenleme gelir, bir sistem gelir ama gecikmenin de hiçbir manası yok. Yani bazı haberler okuyorum. Milli Eğitim bile kabineden atama çıkmamasına sevim şey yapılmış, şaşırmış diye bir durum gördüm. Yani bunlar umarım gerçek değildir. Umarım gerçek değildir. Eğer gerçekse gerçekten biz öğretmenler olarak gerçekten e, bakanlığımız çok karışık bir durumda gibi gözüküyor. Çünkü bakanlığımızın sanki hiçbir yetkisi yokmuş gibi gözüküyor. Böyle bir durum var. Bu da biz öğretmenleri üzer. E, umarım bu durumların hepsi çözülür ve güzel güzel atamalarla, parantez içinde mülakatsız bir şekilde güzel güzel atamalar gerçekleşir ve e, emeğinin karşılığını alan hocalarımız da öğrencilerinin karşısına, kara tahtanın da başına geçer ve derslerini anlatır. Diyerekten böyle bir iç dökme videosu olsun istedim. Çünkü sosyal medyaya girdikçe sinirlerim böyle alt üst oluyor. Ee, yani çok kötü oluyorum. Dediğim gibi e, benim anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.